Şebnem Akman Balta'nın bu haftaki konuğu avukat ve yazar Cansen Erdoğan.
Cansen Erdoğan'la birlikteyiz.
Cansen Erdoğan'ın yazdığı Hayatın C Şıkkı kitabı hayata dair neler söylüyor?
Seni gördüm ben o kitapta.
Herkes öyle sanmış. C şıkkı ise hayallerimiz.
Kendimizi nasıl hayata hazırlamalıyız? Hangi açıdan bakmalıyız?
Hayat zaten bilmemiz gerekenleri bize öğretiyor.
Dijitalleşen yeni dünyanın değer yargıları nasıl değişiyor?
Avukatlık, mühendislik, doktorluk tarihe karışıyor.
Nafaka düzenlemesi değişiyor. Yeni düzenlemeye dair tüm gelişmelerle birlikte hazırlanan karar metni ne içeriyor?
Biz hep kanunları bir yerlerden almışız.
Kadınların iş hayatındaki yeri neden önemli?
Evet.
Kadınlar erkeklere göre empatiyi çok iyi yapabildikleri için.
Tabii.
Çalışan kadın nasıl katkı sağlar? Hepsi ve daha fazlası Şebnem Akman Balta YouTube kanalında.